Virüsten dolayı işimizden işte ayrıldık. Maddi ve manevi sıkıntılarımız vardı. Evim kira işte çalışamıyorum. En kısa zamanda yani bir gün geçti geçmedi hemen müdahale ettiler.
Uzun süredir işsizim. Virüsten dolayı çalışamıyorum. Eşim boyacı, serbest çalışıyor. İki çocuğumuz var. Kirada oturuyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulunduk. Onlar da bizi kırmadı. Bu yardımda bulundu. Çok teşekkür ediyorum.
Mən heç çölə çıxamıram. Sizin paketləriniz üçün çox təşəkkür edirəm. Sağ olun.
Дуже дякую Мугітін Беджик за все хороше, що він для нас зробив. Teşekkür ederim.
Bakın bugün işte geldiğimiz kapıya kadar e, yemek getirdiniz. Ben e, Büyükşehir Belediye Antalya'ya teşekkür etmek istiyorum.